Burası Ünye Belediyesi, şöyle yazıyı büyütelim. Bak, Ünye Belediyesi Ramazan'da patatesle soğan dağıtıyor. Evet, vatandaşlar da yığıldı.
5 lira, 5 lira portakal.
Vatandaşlar da yığıldı. Kalabalığa bakın. Kalabalığa bakın. Bedava soğan patates dağıtılacak şimdi.
Portakal.
Evet, tanzim satış noktası burası.
Portakal 5
Şimdiden dağıtılmaya başlamadan izdiham oldu.
Yanında da.
Esnaf da bağırıyor. Arkadaş diyor, biz de satacağız diyor, madem bedava dağıtılacaksa diye.
Biber patlıcan salatayı getirdim.
Aslında prosedür yanlış şu anda. Bu biber patates soğan esnafa dağıtılsa da ucuz yine. Esnaf verse burada halka ucuz yine. Öyle değil mi Muammer?
Biber patlıcan alana biz bir çuval patatesi bedava verirdik.
Yani esnafa verilseydi esnaf burada pazara derdi ki 25 kuruş derdi patates. Hem izdiham olurdu. Hiç olmazsa yanında domates biber satardın değil mi?
25 kuruşa gerek yok. Biz vatandaşa yani belediye büyüklüklerimize biz o öncülüğü yapardık. Hizmeti yapardık.
Yani arkadaşlar bunu size 25 kuruşa verdim çuval maliyetine. 25 kuruştan bunu halka dağıtın. Önemli de kar da almayalım biz. Değil mi?
Zaten belediye para almıyor şu anda. Biz de almazdık. Sıkıntı yok.
Aynen ama ne olurdu? Adam portakal alırdı yanında. Bizim karımız o olurdu.
Aynen.
Evet. Gördüğünüz üzere pazar yerinin yakında. Hiç olmazsa pazar yerinin yakında dağıtmayın da. Buradaki esnafa zarar verin. Burada patates soğan satıp da evini geçindirecek, evinin erzağını alacak arkadaşlar var. En azından burada değil de Ünye'nin başka bir noktasında verebilirdiniz. Anlatabildim mi? Yeri yanlış. Bunu hafta arası, hafta günü değil de burada esnafa zarar vermeden hafta arası stadın yanında, şurada burada, sağda solda dağıtırdınız. Ama burada yeri yanlış yani. Pazarın yanında olması doğru değil bence. Yazık günah yani. Tamam doğru uygulama doğru.
Teyze elma alacaktı, patates gelmiş dedi, bıraktık. Koşarak gitti.
Değil mi? Uygulama doğru, yeri ve zamanı yanlış.
Aynen abi. Allah hayırlısını versin abi. Yapacak bir şey yok.
Evet. Bugün patates soğan satana Allah yardım etsin o zaman.